İslami değerlere uygun bir şekilde yetişmeleri ve bu değerleri içselleştirmeleri için büyük bir adım atıyoruz.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Dulkadiroğlu Belediyesi ve Dulkadiroğlu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü arasında Çöle İnen Nur Kitap Okuma Yarışması'nın protokolü imzalandı. Muhammed Murat Akkurt Gençlik Merkezi'nde gerçekleşen imza törenine Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Buluntu, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar ve Dulkadiroğlu İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Mart ile idareciler ve öğrenciler katılım sağladı. Bu protokol kapsamında Çöle İnen Nur kitabı üzerinden düzenlenecek olan okuma yarışmasıyla gençlere okuma alışkanlığı kazandırılması ve edebi farkındalığın artırılması hedefleniyor.
Bizler onların her zaman yanındayız ve her adımlarında destekçileri olacağız.
Yarışmanın ilçe genelindeki lise öğrencilerinin katılımına açık olacağı ve dereceye giren öğrencilere çeşitli ödüllerin verileceği belirtildi.
Birinci olan öğrencimize bir tam altın ve bilgisayar, ikinci ve üçüncü olan öğrencimize yarım altın ve bilgisayar, dördüncüden 10.ya kadar olan öğrencilerimize ise çeyrek altın ödülleri takdim edilecektir.
İmza töreninde konuşan Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar, bu tür kültürel etkinliklerin toplumun eğitim seviyesini artırmada büyük önem taşıdığını vurgulayarak projeye destek veren tüm kurumlara teşekkür etti.
Bu depremin arkasından da ayağa kaldıracak olan birlik ve beraberlik ruhudur. Aslında biz bunu Kahramanmaraş'ta yarışma belki bahanedir, kahvenin bahane olması gibi hem Milli Eğitim Müdürümüz, hem iş adamlarımız, hem belediyemizle birlikte ortaya koyduğumuz çok önemli bir proje olarak görüyorum. Gerçekten bizim insanlarımız böyle olduğu müddetçe iş adamlarımız, öğretmenlerimiz, personellerimiz, müdürlerimiz, Necip Fazıl Kısakürek'in ifadesiyle ben varım dediği müddetçe biz Kahramanmaraş'ı da ayağa kaldırırız. Bu gençlerimizi de biz inşallah hayata en kısa zamanda adapte ederiz.
Dulkadiroğlu İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Mart ise bu tür etkinlikleri çok önemli olduğuna dikkat çekti.
Dulkadiroğlu Belediyesi odamızla birlikte güzel bir projeye imza atıyor inşallah bugün. Konan her taş amaca ulaşan yolda bir bizim için ışıktır. Sizlere şunu söylüyoruz sevgili öğrencilerim. Çöle inen nur, yani Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili.
Mutlaka okunması gerekiyor, tavsiye edilmesi gerekiyor.
Kentin çatı kuruluşu olan Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Buluntu da, eğitimin her zaman destekçisi olduklarını dile getirerek, ellerinden gelen her türlü yardımı yapmaya hazır olduklarını ifade etti.
Kahramanmaraş tekrar eski sanayi kenti olma yolunda ilerleyecek. Ama bunun yanında kültürel faaliyetler de çok önemli. Ben 2022 yılında Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı seçildikten sonra incelediğimizde şehrimizde gerçekten bu eksikliği de biz hissediyoruz. Birçok hem sanayi alanında hem ticaret alanında hem sosyal ve kültürel faaliyetlerde Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak faaliyet yürütüyoruz ve bu tür projelerde de elimizden geldiği kadar katkı sunmaya çalışıyoruz. Sonuna kadar da gücümüz yettiği nispetçe ekonomik imkanlar çerçevesinde de bu projelerde yer almaya devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından imza törenine geçilerek taraflar karşılıklı imzalarını attı ve program toplu hatıra fotoğrafının çekilmesiyle son buldu.